Sırada buralarda çok sevilen bir lezzet olan humus lezzeti var.
Yasemin Hanım, şimdi üzerine gördüğüm kadarıyla maydanoz koydunuz, yağ da döktünüz galiba.
Efendim. Evet.
Neler koydunuz üzerine humusun?
Kırmızı biber, sumak, işte maydanoz, yağ, hepsini koyduk yani.
Şimdi biraz yağ fazla olmuş gibi geldi bana, acaba doğru mudur?
Biraz yağlı olması güzel olur yani.
Öyle mi? Ya şimdi jürilerde kolesterol mesela baştaki teyzem Cennet abla.
Evet. Onlara fazla koymadık.
Öyle mi?
Evet, onlara az koyduk.
Hadi bakalım. Puanlarını yazıyorsunuz efendim, buyurun. Puanlar yazıldıysa teyzemden başlayacağım bu sefer. Bakalım teyzem, humusu beğendin mi?
Beğendim, beğendim.
Birkaç puan verdin, bir göster bakalım.
Beğendiği için nasıl güzel söylüyor.
Puanını bir ver.
Bilebiliyor musun?
5 puan, 5. Humusun bir şey eksik mi tadı tuzu?
Şimdiden sonra biz ne olacak? Kocadık gayrı bilemeyiz yemeğini pişirmesini.
E niye yapmıyor muydun sen bunu zamanında?
Yapıyordum zamanında. Herkes diyordu ki imiş pişirsin yemeği diyorlardı.
Ne diyorlardı?
İmiş pişirsin diyorlardı, yemeği diyorlardı.
Senin için.
He.
E şimdi demiyorlar mı?
Yok, şimdi kocadım kimse bu demiyor.
85 yıllık bir tecrübe konuşuyor şu anda. 85 yıllık tecrübe 5 puan verdi bu yemeğe. Yani diyor ki humusun oluru 5'tir diyor yani. Bakalım genç birisi 85 yıllık tecrübenin yanında bir genç isim kaç puan verecek bakalım?
Ben de 5 veriyorum. Yağlı oldu.
5 puan. Ne oldu efendim?
Yağlı olmuş.
Yağlı mı olmuş?
Bence.
E abla niye yağ koymamışsın bunlara?
Ama canım yağlı daha güzel olur yani. O ağzının tadını bilmediği için öyle.
Yağı sevmediğim için ondandır.
Daha yememiştir belki de humusu.
Yağı sevmediğim için.
Annesi hiç pişirmemiştir onun humusu belki de.
Yok, halam pişiriyor genelde benim.
Ya halam da normal pişirmemiştir belki de. Kıvamında olmamıştır.
Nasıl yani şimdi humus sevmiyor musunuz siz?
Aslında güzel olur.
Ya fazla sevmem ama yağlı olmuş. Yağı sevmem.
Peki
Diyet yaptığı için o yağlı olmuş demiştir yani.
Evet.
diyet mi yapıyorsunuz?
Evet, diyet. Tabii genç kız ya.
Hayır asla.
Şimdi efendim 10 puan oldu. Cennet Hanım'ın puanı 17 idi. Geçebilecek mi bakalım Yasemin Hanım? Şimdi buradayız efendim. 3 puan da buradan etti 13 puan. Eyvah, hepsinden düşük verdi hanımefendi. Niye efendim 3?
Çok yağlı. Maydanozu çok olmuş. Bir de pek çok sevdiğim bir yemek türü değildir bu.
Öyle mi?
Evet.
Benim anlamadığım bir şey var hanımefendi de öyle diyor yani.
Eyvah eyvah ya.
Yemeğini.
Az önce benim nohuda pişmemiş diyordum. Pişmiş nohutta ne kadar var?
Bravo. İşte bak. Ayşe abladan günün sorusu. Ayşe abla bir daha bir sorar mısın? Duysun iyice.
Yani benim nohuda pişmemiş diyordum. Bu nohut
Özgürleşmiş hali.
Ben nohut pişmemiş demiyorum ki, çok yağlı.
Abla sana nohut tatlısı yaptı değil mi?
Ben nohutu fazla sevmiyorum.
Sen sosyete olmuşsun gülüm, ne yapalım? Bu kadarına yani razı. Üç de verdiğine razı yani.
Şuna bir bakar mısınız? Eğer yani herkes baksın yani.
Ya tereyağı olduğu için donar tabii. Tereyağsız gelmez ki bu da.
13 puan var şu anda. Son puana geldik. Buradan yüksek puan geçerse Cennet ablaya geçiyoruz. Hazır mıyız? Bakalım ne olacak? Yasemin Hanım ve Cennet Hanım büyük bir merakla bakıyorlar ve puan geliyor. 4 puan etti 17 puan. İkisi de 17 puan oldu şu anda. Hayırdır efendim, niye 4 puan?
Fena değildi ya ötekilere bakan. Yani lepeden de çorbadan da biraz daha güzel olmuş. Ben severim bir de humusu.
Lepeden ve çorbadan daha mı iyi?
Biraz daha iyi.
Yani insan biraz torpil geçer güzel olduğu için yani.
En fazla bu kadar yapabildim.
Yerken lop lop yiyorlar, ondan sonra da kendilerinin puanı açık bir şey veriyorlar yani.
Ay biz aldık ya.
İnsan yani yerken biraz düşünün.
Kim yedi lop lop?
Ve hepsi yiyor, lop lop yiyor, atıştırıyor yani. Tabii. Aa.
Lop lop nasıl yedi?
Böyle kalıyor, lop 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 yiyor, atıştırıyor.
Kim yedi?
Bunlar hepsi ya.
Hepsi mi yedi?
Evet.
Bu abla yedi mi?
Yiyor baksana, yemiş iki kaşık almış.
Ay yedik de bu tabaktaki ne acaba?
İki kaşık almış ya gene de.
Zaten lop lop iki kaşık işte. Evet 17 puan oldu. Hem Cennet ablamız hem Yasemin ablamız şu anda birinci 17 puanla.
Humusu sevmeyen herkes bizim jüride buluşmuş galiba. Yasemin abla yağını da biraz fazla kaçırınca puanlar 17'de takılıyor. Böylece Cennet abla ile Yasemin abla aynı puanla yarışmaya devam ediyorlar. Sıradaki lezzetimiz Esme teyzenin karakuş tatlısı.
Evet. Esme teyzem.
Efendim.
Şimdi karakuş tatlısını ben yanından gittikten sonra nasıl yaptın?
Baharatını, ununu koyduk, baharatını attık, yumurtayı kırdık, yağını döktük, sütünü döktük, karıştırdık, hamur ettik, açtık, karakuş yaptık, yuvarladık.
Heh. İçine de cevizleri nasıl koydun? Bütün bütün mü koydun?
Dövdük.
Dövdün.
Evet.
Peki. Şimdi o zaman bakalım bu karakuş tatlısı.
Bir bal bir tane alayım şuradan.
Abi ne yapıyorsun? Bir saniye abicim. Abi ne yapıyorsun? Dur sen. Ya sen mi yaptın? Esme teyzem yaptı ya. Sen nerede yaptın? Dur abi dur 2 dakika dur. Dur çok mu istedi canın? Dur bir dakika dur, dur. Şuradan ben bir tane verelim. Ya ne yiyordum ben bir şey. Abi Allah Allah.
Tabağa koyalım, tabağa koyalım.
Ya al buradan bir tane. Üstünden al bir tane.
Tabağa koyalım.
He? Ye onu. Esme teyzem sen de şuna sahip çık. Senin şeyleri kurtarmaktan benim...
Ama adam alıp gidiyor, ne yapayım ben?
Adam alıp gidiyor, tut şunları verme.
Sahip olayım diyeyim, hemen konuşurken götürüyor.
Heh. Şimdi tatlıyı yediler, puanları yazacaklar.
Güzel. Evet.
Sağlıklı köyünün en lezzetli yemeği hangisi olacak? Cennet ablanın lepe yemeğiyle Yasemin ablanın humusu mu birinci olacak? Yoksa Esme teyze karakuş tatlısıyla ikisini de geçebilecek mi?